Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Atakan'la birlikte Roblox'ta kaçış videosu çekeceğiz. Hoş geldin Atakan kardeşim. Neredesin lan?
Hoş bulduk kardeşim.
Lan sen neredesin lan? Gittin.
Ben uçtum.
Ne ara gittin lan? Hadi bakalım.
Kaç.
İlk önce Atakan mı bitirecek ben mi acaba?
Bakacağız.
Atakan biraz önce başladı ama Atakan'ın olur öyle. Atakan daha birinci, ikinci oynayışı.
Ah, oğlum.
Buna bas dedi. Lan aşağı düştük.
Oğlum sona düştüm lan. Alışmışım ya, sürekli şey yapıyorum.
Shift'e mi basıyorum?
Koş lan koş.
Aa Atakan seni geçmişim lan. Nasılsın Atakan kardeş? <laughs> Aşağı düştü. <laughs>
<laughs> Oğlum beni kovalıyor lan.
Bunu nasıl açacağız?
Abi.
Atakan şu aşağıdan yeşil butona bassana düşmüşken ya.
Oğlum.
Ben gidemiyorum ya. Bir zahmet bir bassana. <laughs> Basamadın lan.
Bastım bastım. Adam beni kovalıyor. Lan oğlum. Yakalandık. Senin yüzünden yakalandık.
Kaç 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 kaç.
Oğlum.
Geliyor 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 geliyor.
Beni görüyor. Oğlum beni bırak. Beni sal.
Geliyor lan.
Beni sal abi.
Kaçtım. Hop. Yiğit kaçar. Hop. Lan. Heh. Burada.
İlk buradan karşıya nasıl atlayacağız, atladım kaçıyorum.
Bu ne? Bu ne? Delik var burada. Ha? Kazma. Atakan Minecraft'ta şey kazıyorum lan. <laughs> Toprak kazdım.
Oğlum tuvaletleri açtık da. Aha. Oğlum buradan nasıl çıkacağız lan?
Allah yandım, aleve düştüm.
Aa bak orada kazma varmış.
Atakan arkadaşlar, Atakan'la böyle hem o video çekiyor hem ben çekiyoruz. Böyle daha fazla challenge videoları gelecek. Kazanmalı, ödüllü.
Abi ben burayı nereye kazayım daha? Aha.
Lan oğlum yanlış top oraya gidiyor diye yanlış yere atladık la.
Abi yandım ya. Abi bak.
Uzay boş. Uzay boşluğuna düştüm.
İyi.
Ah.
Şöyle. Şöyle bence böyle. Bence böyle. Ondan sonra böyle.
Ana yanlış tarafa gidiyoruz. O terse gidiyorduk.
Yiğit bir şey değil mi sana? Buradan öyle.
Hop.
Ay, ay. Abi var ya sana bir şey değil mi? Adamın geliyorum ben. Adamsın. Hadi.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Gelme lan. Gelme lan.
Abi kırıldı.
Gelme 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 gelme. Kovalıyor kovalıyor. Hop git kaçar.
Yiğit neyi kaçıyorsun lan?
Oğlum sen benim olduğum yere gel. Bir tane kafasında kaslı falan bir tane mağaracı adam vardı. Ondan kaçtım. Buna bas dedi. Allah aşağı düştük. Tuzak kurmuşlar. Respawn yazıyormuş.
Saklan saklan. Oğlum ilk oynanışına göre gayet iyi.
Security training diyor, bir de kafeterya diyor. Kafeterya kapalı. Hop enerji mi alacağız?
Allah'ım kaç.
Allah! Oğlum bu ne lan? Atakan hızlandırdı bu beni Atakan. Uçuyorum.
Yakaladı.
Atakan uçuyorum Atakan. <laughs>
Ne uçuyorsun oğlum?
Oğlum şu an var ya, uçuyorum lan. Roket takmış gibiyim şu anda. Vah. Vah.
Helal olsun.
Vah. Yeah. Aa, bitti be hızlı koşu. Atakan sen neredesin lan? Sen benden 2 bölüm öncedesin.
Abi
Kasketli adamı gördün mü?
al. Oğlum burada nasıl çıkacağız?
Kart almam. Kanka o kasket orayı açtın ya, kliye bastın ya orada. Arkaya dönüyorsun o kasketli adamın beklediği yere, orada şey var. Nedir onun adı? Kapı açılıyor orada, oradan gidiyorsun.
Kapı açılmadı ki bir türlü. Aa bak gördüm.
Açılmış olması lazım.
Aa, abi. Abi sal beni abi. Abi bak kapı açıldı. Tamam artık sal beni.
Bir şey diyeceğim.
Aa kaçtım.
Abi yemin ediyorum. Şu an var ya düşsem bittim ya. Ne oluyor lan?
Oğlum ben bundan nasıl çıkacağım?
Bir yerlere geldim ama. Yiğit yukarı doğru çıkıyoruz da nereye doğru çıkıyoruz kardeş?
Kanka oradan kol var ya, kolu çekiyorsun, o tahtanın üzerine geçip oradan çıkıyorsun.
Şimdi nasıl kaçıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz?
Ondan sonra yukarıya çıktın ya, solda bak bir tane otomat var.
Oğlum. Korktum ben.
Otomattan enerji alıyorsun. O seni hızlandırıyor.
Çok hızlıyım. Evet. Gidiyorum. Evet. Uçuyorum. Beyler uçuyorum. Aa! Oğlum bayağı hızlı geçecekmişiz yani. He.
Orada hiç durmadan koşuyor. Allah düştüm ya. Hop. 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 Hoppa. Buradan nasıl direkt geçiyoruz da ama direkt geçmeyeceğiz. Şuraya tırmanacağız. Buraya gideceğiz. Buradan hop. Hop. Hop.
Geçtim.
Hop buradan çıktık. Bu ne? Buradan buraya. Bunu çeviriyoruz. O uçuracak bizi herhalde.
Evet.
Aynen, o öldürüyor bizi. O direkt öldürdü. Ha. Close the walls. Buraya da git.
Merdiveni nereye koyuyoruz?
Kanka merdiveni oradan alıyorum bak, şey var kapının orada, kapının oraya koyuyorsun, kapının hemen oraya merdiveni koyduğunda şey var.
He tamam gördüm.
Oğlum aşağı mı iniyoruz lan? Bunu kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz.
Oğlum buraya nasıl çıkıyor oğlum? Merdiven yetişmiyor ki.
Kanka zıplıyorsun o merdiven şeye doğru. Bak hemen yukarıda merdiven var ya, oraya doğru biraz şey zıplaman lazım. Anca öyle geçiyorsun. Biraz oturtturman gerekiyor onu.
Abi şey değil mi? Arkadaşlar videomuz 10 dakika olabilir. Videomuz 1 saat de olabilir şu an. Geçtim.
Hop.
Oğlum Yiğit kutuba düştüm lan. Ah.
Bakayım Atakan, iki bölüm var aramızda. İki bölümsel gidiyoruz hala. Aa, uçuyoruz lan. Hop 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 hop.
Başarabilirim, başardım.
Oğlum baga girdim orada. Hızlı gitmek lazım burada durmadan. Hop hop. En uçtan atla, en uçtan atla, en uçtan atla.
Ah, arkadaşlar var ya.
Buradan git. Hadi, hadi, hadi.
Kafayı yersiniz. Abi kafayı yersiniz. Vallahi kafayı yersiniz.
Lan yetişemedim.
Hoca geliyor. Hoca geldim.
Atakan o dumanlı yere mi geldin?
Oğlum borulu yere geldim.
Tamam, o borulu yerde şey yapman gerekiyor. Aşağıda iki tane vana var. Bir de hemen sağında var. Onlar, o vanaları kapatman gerekiyor. 3 tane vana kapatman gerekiyor.
Ya Yiğit bir dur. Bana bize kapatacaklar. Bir türlü geçemedim ki şurayı.
Lan bu ne? Slow attı. Hayırdır lan?
Bu arada arkadaşlar sizlerle de Roblox videolar gelebilir. Yani hep birlikte de oynayabiliriz.
Allah.
Discord adresimizi takip ederseniz birlikte güzel oyunlar da oynayabiliriz. Şu an korkuyorum.
Kafa. Vurma lan bana.
Geçtim.
Hah. Yendik. O ne la, patladı.
Oğlum, adam da geçtim. Abi ben orayı niye zıplayamıyorum? Hadi gençler bak ucundayım.
Kayamıyoruz mu ya? Kayma vermemiş herhalde.
Abi yapma.
Hop.
Bak. Bu oyunu çok oynamadım ama yapamayacağım lan sizin için lan. Arkadaşlar hep sizin için yapacağım. Hop hop.
Atakan daha orada mısın ha? Vana'da mısın?
Oğlum. Bana Bana bitmiyor ki kardeş.
O kanka o vanalar diyorum ya, şey yapman gerekiyor.
Zıplayıp mı üstüne atlayacağım?
Ha, o üç tane vanayı kapatman gerekiyor.
Nasıl kapatacağız ki? Birini kapattım.
Bak aşağıda iki tane daha var. Bak hemen o doğduğun yerde solda merdiven var. Aşağı ineceksin oradan. Bir tane aşağı inince sağında kalıyor. Bir tane de merdivenin arka tarafında var.
He.
Aha.
Ayıktım şimdi, ayıktım beyler. Beyler şimdi ayıktım, şimdi geliyorum.
Kıl payı kaçtım. Hop.
Lan. İzlesinler lan sadece. Biz bilerek şey yapmadık ama. Bu saatten sonra
O ne lan? Adam uçtu anasını satayım.
ne çıktı?
Bu ne? Get your planks here.
Daha 22'ye geçtin kardeş lan.
Bu senin şeyin diyor. Tamam. Aldık bunu. Bunu aldık.
Aa, buradan buraya.
Bunu aldık.
Yapabilirim. Evet. Ben bir numarayım. Evet. Evet. Evet dostlar. Geçiyoruz hızlı bir şekilde. Seri seri hızlı şekilde. Oğlum burada bir bokluk var ama.
Use metal planks and get your geç diyor. Shut the arms. Bunu vur diyor.
Güzel geçtik. Güzel geçtik. Aa, hayır yapamam ama. Oğlum şom ağzımı açtım ya. 1, 2, 3, 4, 1. Abi bak o tam sarıda şey yapmamız lazımmış ya. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5.
La vurma lan. Sarının
Geçtim.
tam ucunda atlıyorsun orada. Bitti mi?
Bitti de aşağı şey var lan.
Bak oradan yukarıya çıkınca sanırsam şef geliyor karşına. Şefle savaşıyorsun.
Şef kim oğlum?
Bak birazdan görürüz.
Ben valla bir şeyler deniyorum ama.
Ha? Bitti mi lan?
Aa şef var lan.
Atakan benimki bitti la. Arabaya bindim gidiyorum.
Şefe ne yapacağım ben şimdi?
Öldüreceğim.
Nasıl öldüreyim oğlum o şefi?
O ileride şey var. Silah var. Bak bazuka var o yemekhanenin o içinde.
Valla şefin kafasına kafasına vuruyorum. Dön. Dön. Öl. Abi nereye?
Burası ne?
Al sana şef. Şef yok ettim.
Hop.
Yiğit bitirdi mi lan oyunu?
Bitirdim de bir yere şey yaptı. SWAT arabasına bindim, kaçtım hapishaneden. Aa, helikopter. Helikoptere biniyorum Atakan.
Oğlum ben bir yere geldim ama. Şuradan merdivenden çıkacağım herhalde. Hayır olsun. Abi bak ben şunu ikidir takılıyorum. Her neyse. Beyler geçer miyiz? Yapar mıyız? İki sıra geçiyorum. Allah'ım. Sana geliyorum.
Person.
Abi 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 cız yap abi yapma abi düşme düşme. Hayır.
Selamünaleyküm kardeş. Dur Atakan, sana yetişmeyi deneyeceğim.
Geri mi geliyorsun lan? Ben şöyle bir taktik denedim ama. Hayır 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 evet. Hayır buradan da geç. Buradan da geç. Hadi. Abi abi ucundayız ya geç ya. Beyler. <laughs> İyi sana bir şey diyeyim mi?
He.
Bir taktik deniyorum ama hop hop.
Ha Atakan, bitirmene son 4 bölüm mü?
Hiç bakmayacağım lan.
21'desin.
Abi bak ne yapıyorum biliyor musun Yiğit? Bak hiç bakmıyorum.
He.
Bak. Ama gayet iyi oynadım kardeş diğerlerine göre.
He.
Şu an.
Hop şuradan gideyim.
Abi ben yeniyim. Hadi son adam. Son son. Abi bak bu bilerek yapıyor sonda. Vallahi sonda bilerek yapıyor. Abi o kadar geçiyorum. Şöyle geçiyorum. Bak şimdi. Şöyle geçiyorum. Şöyle geçiyorum. Saçma sapan bir şeyler yapıyorum. Geçiyorum. Ama sona gelince şuradan da saçma sapan bir şeyler yapayım. Geçtim. Aa!
<laughs>
Demek ki beyler saçmalayacakmışız oğlum. Bütün mesele bu. Böyle saçmalayın <laughs> olur mu oğlum?
Oğlum de git.
Cidden böyle saçmaladık geçtik yani. Abi şimdi şurada merdiven var. Merdivenden mi çıkıyoruz Yiğit?
Aynen.
Merdivenden çıkıyoruz aşağı iniyoruz köprüye mi koyuyoruz?
Aynen, merdivenden çıkıyorsun, orada şey var, demir plakalar var. Demir plakaları alıyorsun, şeye koyuyorsun. O köprüye 3 tanesini koyacaksın işte, yerleştireceksin.
Lan oğlum 3 tane yerleştirmeme gerek yok. Şuradan şuraya yetişmiyor mu? Yapabilirdim ama sizin için ölmeyeceğim ya. Bir sefer ölmeyeceğim. Şimdi onu atarız kardeş, bir daha alamayız. Sıkıntı. Tamam, oyun der ki sen uyanık mısın der.
Orada respawn star respawn var ya, oradan şey yapabiliyorum.
Oğlum bak yetişmiyor. Beyler sizin için denedim ama yetişmiyor. Abi ben uyuz oldum ha. Oyuna uyuz oldum ha. Gideceğim. Koyacağım adam akıllı.
Oğlum sana geliyordum da ben ona hızlandırma gibi bir şey verdi, anasını satayım, uçuyorum.
Lan aşağı atla.
Ha? Ne oldu? Değişik şey.
Ay.
Atakan kollarına sıkacaksın onun, kollarına. Hızlı sık la, hızlı sık, öyle o kadar beklemene gerek yok. Kaç, köşeye sıkıştırdı bak, canın gider, canın az. Son vur, patladı, tamam sağdan git.
Geber.
Arkaya git ha.
Ay. Geliyorum lan. Hala bir şeyler sıkıyorum ama.
Bire bas.
Oğlum oyunu geçtim herhalde lan.
Tam bire bas şimdi. Bekle.
Sağ tarafa bastım.
Tamam soldan git, arkaya bak, sağdan gitmen lazım. Solda. Sola.
Soldan.
Ha.
Yiyorum. Beyler bu kadar basit ya. Kendinizi kasmayın ya. Arkadaş. Şöyle helikopter mi yapmışlar? Ne yapmışlar ama?
Ne üstte helikopter var, çık.
Abi bu kadar basit ya. Biz bir numarayız görüyorsunuz. Aa burada bile parkur yapıyoruz ama. Olmadı şimdi. Oğlum, hani geçtik lan? Parkur yapıyoruz hala.
Ne helikoptere gitmek için, bitirmek için.
Köşeden ben. Uyanık ben. Benim arkadaşlar sevsinler.
Oğlum orada durmadan koşman lazım. Zıplayacaksın işte.
Hemen bir Atakan taktiği yapıyoruz.
Gelmeden düşüyoruz kardeş, ben anlamadım.
<laughs> Atakan tam uçtan zıplaman
Lazım orada tam uç. En uçtan. Sen şimdi öyle ya. Benim bana Sola doğru zıplayacağım, sola.
lazım. Basmayı. Aha. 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 Tamam. Dur. Allah. Arka tamam. At.
Ah.
<laughs> Atakan son bölümdesin la, hadi la. Şuraya geçip helikoptere bineceksin. Ben
Ah.
buraya bir 2 years later yapayım. <laughs>
Ah.
İşte o.
Ah.
İşte o. İşte o.
Ah. Yok. İp price'ı.
Kendinden de sil, ben de silerim. Atakan sonunda bitirdi. Evet. Atakan bakıyoruz 25 dakikada bitirmiş. Al. Al.
Kardeşim onu bir keselim. Buraları keselim. Lütfen keselim.
<laughs> Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.